Evet günaydın arkadaşlarım.
Ne? Biraz kum taşıtsana şuna.
Bugün e, geç başladık çekime.
Ben mi taşıdım?
Göstereyim ne yaptılar.
Ama pahalıya mal olur. Tamam. He?
Fırınımızın temelleri atılmış. Şöyle.
Şu şimdi
Güneşli gözükmüyor. Evet Yücel Bey yapmışsınız temellerini. Lucy de bak ne yapıyor.
Yapmışsınız derken
Lucy de atlıyor.
Züli excuse me.
Efendim? Efendim?
Yapmışsınız derken
Evet yaptım.
yaptım.
Aynen öyle.
O baktı.
He.
Teşekkür ederim.
He.
Evet.
O böyle baktı. Olmamış olmamış dedi. Sonunda yaptım.
Sağ olasın. Bugün ne yapmayı planlıyorsunuz? Örmeye başlayacağım.
Bugün taşları öreceğiz altına.
Efendim?
Öreceğiz.
Efendim?
Hı, hı, evet.
Şu anda ne yapması gerektiğini anlatıyorum.
Arkadaşlar e, çok merak ediyorlar. Hala temelleri yukarı.
Fırçayı yedik. Mala kirliymiş.
Ee, onu soyman lazım komple. That's it man.
Arkadaşlar hala fırını bekliyor.
Çalak dedik izin vermedi.
Bunlar beni duymuyorlar.
You said you had one.
Tamam işte. Allah bereket versin.
Ben susayım en iyisi.
Kaç senelik mala ben.
Sizin miydi?
Çeyizimden kalma. Annem çeyizime koymuştu bu malayı. Seninki nerede?
He?
Seninki nerede?
Benim balta orada bak.
Annem balta mı koydu senin çeyizime? Yuh!
Acaba merak ettim.
Benim annem niye mala koydu?
Dedi ki sen bir baltaya sap olamazsın al hazır.
Bana? Bana ne dedi? Bana ne dedi?
Sen, senden de bir mal olmaz dedi.
Al sana mala.
Al sana bir mala.
İyi demiş.
Aman Allah. Hanımlardan kendinizi korumak için.
Şimdi ben hanıma karşı sadece şu benim hanıma yani karşı korumama yeterli midir?
He. He.
Merhaba.
Ben hiç sanmıyorum.
Peki balta?
He?
<laughs> Onu Yücel'e sormak lazım.
Balta yetiyor mi sana?
He?
Seni kendini korumak için balta
Hanıma karşı hanıma karşı
Yani her her şey yarıyor.
yetiyor mu?
yok hanıma karşı ye- yeterli mi diyeyim? Bana bunu verdi.
Yok ona balyoz lazım.
Şimdi bu Gülcan'a yeterli mi sence?
Ne?
E şimdi you wanna swap?
<laughs> Kafasını karıştı düşünüyor.
Sen malayı al ben baltayı alayım.
Yok olmaz.
Bu da hiçbir şey beğenmiyor.
Ah, yok. Anneniz sizi korumak için vermiş cehizinize demek ha?
Çekil ya önümüzden.
Bak çekil diyeyim sana.
O zaman ben de size kahve yapmayacağım.
Aha orta kafasına mı attın?
Ne? Şşt. Kahve saati gel.
Ne zaman?
Yapmayacağım size kahve, çay.
Tea time.
Kuru fasulye de yapmayacağım.
Biz de hadi kalk gidelim ha.
Hadi yürü ya. Erci, zaten maka şey alalım.
Ercan, Ercan'ın oraya gidelim.
Unuttuk. Parça unuttuk.
Ercan evde yokmuş.
Neredeymiş?
Bu fark etmez. Ercan'la işimiz yok bizim.
Kiminle?
Bak.
Duysal evde mi?
Duysal da yokmuş.
Emir evden.
Emir de yok.
Ne oldu?
Şöyle az kalmış böyle göstereyim.
One, two, three, four, five. Al bu da sana six. Biraz kısa olur mu?
Ben gidiyorum beyler size kolay gelsin.
Parça arttı.
Nasıl parça arttı ya?
O yarım kaldı.
Ne yarım kaldı?
Şu.
Kavga ediyorlar.
Sana dedim malzemeden çalma dedim. Hepsini kullan.
Fazla işte almışsın.
Eh, yoruldum ya.
Ni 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 ni. Şöyle bir şey yapabiliriz. Onu buraya koyabiliriz. Bir de o yarım buraya koyalım. Tam kapatıyor arayı. Sanki.
Sankisi mankisi yok.
Öyle. Bunu bir geri, geri ver. Bak bu nereden aldıysan geri ver. Böyle taş alınmaz. Bu kadar keriz, kerizlik yapma bu kadar. Hep ben mi geleceğim yanında malzeme alırken?
Lan bahçeden çıkan malzemeler daha ne istiyor?
Bir de bir de uyanığım değilsin.
Beleş malzeme.
Bir de uyanığım diyorsun.
Bu, bu, bu tuğlalardan ne kadar inşaat oldu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Nereden aldınız onları?
Kasımpaşa.
Bu arada hiçbir malzeme dışarıdan alınmadı arkadaşlar. Hepsi bahçede olan malzemeler.
Bir ha bu malzemeyi aldım dışarıdan.
Hangisini?
Ha bu.
Mito'yu.
He.
<laughs> Aa, sorry.
Ama o zaman olmuyor.
Sünepe seyrediyse gelsin yardım etsin.
Hı?
Sünepe.
Hı? Hı?
Yakup mu Güven mi?
Hangisi Sünepe'ydi?
Hangisi sinepeyse o.
İkisi de sünepe.
İkisi de gelsin o zaman.
<laughs> İkisi birbirine sünepe diyor.
Bu da
Kadife, şey kadife ya.
Güven kad- kadife.
He.
Kolay gelsin size. Ben gidip yemek yapıyorum.
He, sen git de biz de oturalım.
Daha yapmadın mı?
Niye? Sakın ha içeriden kamerayı koyacağım size.
Yorulduk. Heh.
Daha sen yemek yapmadın.
Hayır. Bitti. Ben uzaklaşayım.